Kriz var, evet. Ee, Ben öğrenciyim, K P S S'ye hazırlanıyorum ve gerçekten kitap paraları geçen seneye, önceki seneye göre iki katı, üç katı artmış durumda. Mesela geçen sene bir yerde bir yemek yesek on liraya, on beş liraya, bu sene otuz lira, kırk lira. Bizi gerçekten zorluyor, özellikle öğrenci milletini. Dolmuş paraları bile iki üç katına arttı. Yani insanlar nasıl geçinecek? Asgari ücretle bir insan nasıl ev geçindirebilir? Zor oluyor herkes için. Anlat anlat bitmez aslında ama <laughs> böyle insanlar kısa kesebiliyor. Konuşmaya mecali kalmadı kimsenin artık.
Bence de ekonomik kriz var. Ee, ben öğrenciyim. Ee, önceden başka bir bölümde okuyordum. Ulaşım, en basit örnek olarak ulaşım. Ee, beş lira şu an burada Samsun'da dolmuş fiyatı. Ve bazı dolmuşlar üstelik e, öğrenci olarak bile üniversite öğrencisini kabul etmiyor. Zorlanıyoruz. Ailem zaten yetişemiyor bu duruma. E, yemek desen, ulaşım desen en basit şeyler bunlar. Sinema, tiyatro desek bunlar zaten çok lüks içine girdi artık. Buna zaten gidemiyorum. Roman okuyacağız. En basitinden roman okuyacağım. Ama kırk elli yani bunu her gün yaptığımızı veya aldığımızı düşünün. İmkansız yani zorlanıyoruz. Sorun var ortada. Üniversitede yemek paraları da arttı. Yemektir, çaydır işte ne her neyse hepsi artışta. Sorun yani. Büyük bir sorun ve düzeltilmesi de gerekiyor. Kısıyoruz yani yapamıyoruz. Bütün şeyler, zorunlu şeyler bile lüks haline geliyor artık. Yani en basit, en zorunlu şeyimiz ulaşım. Hani okula gitmek <laughs> için binmem gerekiyor bir şey sonuç olarak. Ama buna bile zor yetişmeye başlıyoruz artık.
Gördüğüm sadece üç liralık şey oldu. E, on katını koy otuz lira. Yani e, işte şu gördüğüm pideleri e, tanesini bir liraya alırken şimdi iki buçuk liraya alıyorsun. Yani e, pazara gittim bu hafta. En ucuz şey patates beş lira. E, sebze yiyorduk biz, sebzeciydik. E, pırasa on beş lira. Şey pardon, ıspanak on beş lira. E, brokoli, e, karnabahar on beş lira. Yani bizim yediğimiz şey, yani üç liraya yediğimiz şey on beş lira olmuş. Yani e, elektriği, suyu zaten saymıyoruz ya. Doğalgazı saymıyoruz. Ya ısınmasam, yorganın altına girsem de olur da yani yiyecek de bu kadar niye ya? Ya şimdi şeye uğradım. E, şurada tarım krediye dün değil evvelsi günü yirmi dört yirmi yedi liraya aldığım şey şimdi otuz beş lira olmuş peynir. O da şeyin, tarım kredinin değil, başka bir şey. Şimdi orada yağ gelecek dediler. Toprak Mahsuller Ofisi'nden. E, ucuz yağ gelecekmiş. Kaç lira? yüz küsür lira. E, Diğer yağ e, yüz, yüz on dört lira. Yani insanlar da yani on lira kazanmak için orada iki saat bekleyecek yani. Başka bir şey yok. Ben emekliyim. Biz, biz Allah'a şükür karı koca ikimiz emekli olduğumuz için durum fena değil. Ama iyi değil yani. Yani gıdanın dışında hiçbir şey almıyoruz. Eski çocukların eskilerini giyiyoruz. Bak genç kıyafeti giyiyorum, çocukların eskileri. Durum bu yani.
Var. Hem de çok yüksek derecede var. Hiç abartmıyorlar. Eksik bile söylüyorlar. Var. Faturalar çok fena. Ee, marketler çok fena. Pazarlar bile fena. Eskisi gibi değil. Daha ne söyleyeyim? Çok fena var. Yüksek derecede yani. Yok, ben eşim emekli, ben ev hanımıyım. E geçiniyoruz, idare ediyoruz. Ne yapalım? Doğalgaz hep ikiye katlandı. Elektrik ikiye katlandı. Sohbet kalmadı, sevgi kalmadı. Herkes faturaları konuşuyor, zamı konuşuyor. Marketlere girip böyle bakıp müze gibi çıkıyoruz. Daha ne söyleyeyim?
Kesinlikle kriz var. Muhalefet mi, iktidar mı, kim farkında kim değil bilmiyorum ama biz yaşadığımızı biliyoruz nihayetinde. Ben bir emekli vatandaşım. Geçen sene emekli maaşımla kenara iki yüz üç yüz koyabilirken şu anda emekli maaşım yetmiyor. E, kirada oturuyorum, kiralar aldı başını gidiyor. Bana seksen altı lira elektrik faturası geliyordu. Bu ay iki yüz altmış dokuz lira geldi. Doğalgaz beş yüz seksen altı lira. Hadi bul bakalım emekli maaşıyla bunu öde de göreyim. Evlerde kriz var ama ağaların paşaların cebinde kriz yoksa onu da biz bilmiyoruz yani. Ben kendi yaşadığımı biliyorum. Aldığım yetmiyor, geçinemiyoruz. Nasıl çözecekler onu da bilmiyorum. Kim çözecekse bir an önce çözsün ki insanlar da nefes alsınlar. Biz bu ülkenin vatandaşlarıyız ve ülkemizi seviyoruz. Bir yıl önce markete gidiyordum ben iki yüz elli liraya bir aylık, bir buçuk aylık market görüyordum. Şimdi iki yüz elli lirayla gidiyorum. Peynir, zeytin alıyorum. Yanına da iki parça bir şey alıyorum. Kahvaltılığı tamamlayamadan geliyorum. Hangi birini anlatalım? Pazara gidiyorsun yedi liradan aşağı bir şey yok ya. Burası Karadeniz, bir taraf Bafra, bir taraf Çarşamba. Maydanoz beş lira. üç liraya, bir, bir buçuk liraya geçen sene bağını aldığımız maydanozun dörtte birini beş liraya alıyoruz şimdi. üç liraya hiçbir şey yok, yeşillik yok. Biz bir liraya yeşillik alıp yiyorduk.
Ben şu anda otuz altı yaşındayım. dört çocuk babasıyım. İşsizim ve e, epey bir zamandır da işsizim. dört tane çocukla evim kira, ne yiyeceğim ne içeceğim. C H P'nin söylediklerinin birçoğu tamam haksız olabilir ama haklılık payları da var. Ekonomik kriz olarak da söylediklerinin hepsinde de doğruluk payı vardır. Daha bunun ekonomik krizinin olmadığını bana birisi gelsin söylesin ki yok. Enflasyon şu kadar düştü. Yok babam öyle bir şey. Nereye düşüyor? Ben eşimin yüzüne bakamıyorum. Harbi bakamıyorum yani. Niye baka-, nasıl bakacağım? Ekmeği ben şu anda bakkala yazdırıyorum. Diyorum ki abi param olunca veririm. E bu bakkal bana ne kadar verecek? Bu zamana kadar AK Parti'ye oy vermiş adamdım. Yerel seçimlerde değil, büyük seçimlerde. Ama pişmanım, harbi pişmanım. Allah belamı versin ki ben onlara oy verdim. Keşke vermeseydim diyorum ya.
Ben bunun gerçekten labalını çekeceğim yani. Günahı var bende. Açıyorsun A Haberi, e, Türkiye uçuyor. Doğru uçuyor. Nereye? Uçuruma uçuruyor.
Ekonomik kriz yok. Herkes rahat. Herkes de iPhone, herkes de Marlboro, herkes en lüks dairede oturuyor. Gece hayatı sabaha kadar devam ediyor. Kiralık arabaların haddi hesabı yok. Ne krizi ya? Takmışlar Tayyip'e. Markete gidiyorum Tayyip Tayyip. Sürekli kavga ediyorum ya. Ne yapsın bu adam? Engelliye maaş verdi. Yaşlı evde bakım verdi. Bunlar daha önce var mıydı? O zaman da ekonomik kriz vardı. Ama bu, bu şartlarda yaşamıyorduk. Hastanede ilaç kurulunda insanlar birbirini yiyordu. Sepetimi salıp ilacımı alıyorum. Maaşımı her ay A T M'den çekiyorum. Engellilere maaş veriyor. Herkesin cebini doldurdu. O yüzden böyle oldu. İnsanlar rahatlığa alıştığı için bu tepkiyi gösteriyor bence.
Ya ekonomik kriz e, konusunda bir fikrim yok ama her şeyin fiyatının çok arttığı yani düşünüyorum. Ben bir öğrenciyim burada. E, yani ev kiralarının ve ne bileyim faturaların çok arttığını biliyorum. Yani bunları ödemek için ekstra bir efor harcadığımı da biliyorum. Yani sadece bu konuda bir fikrim var. Onun haricinde yani kriz ya da çok fazla siyasetle takip etmem açıkçası. Ha, evet tabii ki geçen seneye göre f- yani ben yüzde elliden fazla bir artış vardır yani bence. E, Her şey zaten çok arttı. Herkes biliyor. Ama bunun haricinde tabii ya bilemiyorum şu an çok e, iyi olmayan bir dönemdeyiz diye düşünüyorum. Bütün arkadaşlarım hani gençler olarak nasıl desem mesela bir yurt dışına çıkmaya çalışan çok fazla insan var. Tabii ben de bunlara dahilim. Yani herkes böyle ülkeden kaçmaya çalışıyor gibi ama tabii bilemiyorum bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Yani.
Abi mesela bana elektrik faturası mesela şu an çok saçma geldi. Ben üç yüz elli lira kira veriyorum. dört yüz elli lira elektrik faturası geldi bana yani saçmalık. O olacak iş değil. Bunda mesela ben yirmi dokuz yaşındayım şu an. Yani iş bulamıyorum. Vallahi ben işsizim. Kaç kişiden yardım istedim. İşveren yok. Herkes kendi adamını alıyor bu ülkede şu an. Bak size yemin ediyorum herkes şu an bu ülkede kendi adamını alıyor. Kime gitsem hep böyle yani yani her tarafta görüyorum bunu yani. Hep kendi adamlarını alıyorlar. Yani kendi adam çekme peşindeler böyle sürekli. Bak yeni evliyim ha bak iki seneden beri yeni evliyim. Evimiz adam gibi bir şey alamıyoruz yani. Markete gidiyoruz. üç beş tane şey alıyoruz. yüz, ya bir peynir alıyoruz. Bir yani tereyağı alamıyoruz. İstediklerimizi alamıyoruz yani bu devirde. Fiyatlara bir baktık. Yani peynir gördüm. Fiyat otuz lira falan alamadım. yirmi beş otuz lira alamadım yani. Yani cidden alamadım o peyniri. Daha sonra kaşar peynir gördüm canım çekiyor alamıyorum. Yumurta olmuş kırk milyon onu alamıyorum. E biz ne yiyeceğiz? Yani bu hayatta insanlar şu, şu dünyada insanlar istediklerini yiyip içemezse bu yaşamanın ne anlamı kaldı yani o derece. Hani kiralar almış başını gidiyor. İnsanlar kafalarına göre kira koyuyorlar. O demiş mesela Yaşar Doğan Mahallesi'nde oturuyorum ben. Yani kö-, kötü eve adam bir milyar kira, iki milyar kira istiyor.